Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün dikkat kitabımızdan çalışma yapıyoruz. 10. sayfadayız. Evet, bakalım 10. sayfaya. Eşleştirme çalışmaları yapacağız. Okuyalım. Sepetteki meyveleri sayıyoruz. Bütün sepetlerdeki meyvelerimizi önce sayıyoruz. Mesela elmadan başlayalım. Bir tane değil mi? Bütün meyvelerin isimlerini söyleyip sayıyoruz. Sayıları aynı olan meyve sepetlerini çizerek eşleştiriyoruz. Neler aynısı? Elma bir tane, elma bir tane eşleştiriyoruz. Diğer eşleştirmeleri de siz yapıyorsunuz. Farklı olarak bir yönerge daha eklemek istiyorum. Mesela elmanın yanına hemen bir yazalım. Diğer elmanın yanına da bir yazalım. Bakalım muz. Muz kaç tane? 2. O zaman buraya 2 yazalım. Sepetin üzerine 2 yazdık. Çileğe bakıyoruz, limona bakıyoruz ve yazıyoruz. Bütün rakamları bitirdikten sonra 10 dünyasını şu alttaki boşluğa dolduruyoruz. İsterseniz bir satırda şuraya, şu üst bölüme 10 çizgi, 10 çizgi, 10 sayısını bu şekilde tam buraya gelene kadar yazıyoruz. Geldik 11. sayfaya. 11 dünyasını yaptık. Okuyorum. Her bir meyveyi altındaki tabakla çizerek eşleştiriyoruz. Bakalım. Eşleştirmelerimiz nasıl? Eşleştirdik. Eşleştirmelerimiz bittikten sonra rakam çalışalım isterseniz. Bir rakamı sarı tabakta olsun. İki rakamı mavi tabakta olsun. Tabii ki tamamen etrafını dolduruyoruz. Unutmayın, tamam mı? 3 rakamı da kırmızı tabakta olsun. 3 ile dolduruyoruz. Ve 4 rakamı da mor tabakta olsun. Rakamlarımızı bitirdikten sonra yeni bir sayfaya geçeceğiz. Fakat unutmayalım ki ne kadar çok rakam, ne kadar çok harf ve çizgi çizersek, yazarsak el kaslarımız ve yazma becerimiz o kadar gelişecektir. Şimdi 12. sayfayı açtım. Ne görüyoruz çocuklar? Bir rakamı çizgilerden birleştirdikten sonra istediğimiz renge bir rakamını boyayabiliriz. <clears throat> Ne resmi var burada bakalım? Evet, hepiniz biliyorsunuz kaplumbağa. Kaç tane kaplumbağa var? Bir tane. Bir rakamını ok yönünde birleştirdik. Tamamladık ve boyadık. Boş kutu içine, yani şu dikdörtgenin içine bir tane çiçek çizelim.
Burada bir tane çiçek çizelim diyor. Fakat ben size yeni yönergeler vermek istiyorum. Bir tane balık. Buraya balık. Bir tane de uçurtma çizelim. Balık, uçurtma. Çiçek, balık, uçurtma. Anlaştık mı çocuklar? Ve alt tarafa 12 dünyasını yazdık. 13. Sayfadayız. 13 dünyasını yazdık. Sayısı bir tane olan varlıkları yuvarlak içine alıyoruz. Bakalım. Uğur böceği ve kaplumbağa. Tavşanlar kaç taneymiş? 2 tane. O zaman yuvarlak içine almayacağız. Bir rakamının eksik çizgilerini ok yönünde tamamladıktan sonra çocuklar, bunlar büyük büyük yazılmış bakın. Fakat ben size küçük yazmanızı isteyeceğim sizden. Bunun için de şuradaki kırmızı çizgiyi kullanalım. Çizgiler bizim için yardımcılardır, biliyor musunuz? Çizgiler varsa bütün çizgilerin üzerinden biz rakamları ve sayıları rahat bir şekilde yazabiliriz. Şimdi kahverengi çizgiden yazalım. 1, ne kadar çok yazarsak o kadar iyi olacaktır. Aynı şekilde şuradaki çerçevenin üzerini görüyor musunuz? Bakın şurayla şuranın arasını, buraya da 1 yazalım. İsterseniz 11 de yazabilirsiniz. Bakın 2 tane birden 11 rakamını sayısını elde ediyorduk. Bugünkü dersimiz bu kadar. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.